Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte küçük yani bu videoyu çekmiştik Ayş ve sizlerde daha da iyi beğeniler geldiği için bu videoyu da video çekmek istedik. Beste da... bunu mu alıyorsun? Evet. Beste büyüdü, kocaman oldu. Bak, evet arkadaşlar gördüğünüz bu, bu gibi. şey söylüyor. Hadi. Bakın. güçlü kırmızı yeşil pamuk mutluluk çok iyi. sevgi korku <laughs> toyfuk <laughs> <Mutsuz. gülüyor> çaşkın Öyle mi can? Kendini çok mu komik hissediyor heyecanlı. Bugün canım. Kendim, bugün kendimi heyecanlı hissediyorum, mutlu hissediyorum. Evet. Başka. Çok çok kızgınım. Ben Bakın. 25 1 2 Evet, canın yeni oyuncağı arkadaşlar. Alo. Canan yeni oyuncak alıyoruz. Evet. Can bunu sana geri alalım. Ben alayım. Can bunu sana geri alalım mı? Da... Yok. Ay, Bakalım arkadaşlar.